Merhaba sevgili takipçilerim. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda N D N davetiyeleri K T T M. Detaylar bu videoda. Haber Akmeza Gemeden N C kanal Meza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. T R K dizilerinin sevilen oyuncular Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda, uzun süredir devam eden ilişkilerini evlilikte taçlandırmaya hazırlanıyor. Aylardır magazin dünyasına damga vuran çiftin D N tarihi ve davetiyeleri sonunda belli oldu. A T G Z Kamaatran davetiyeler ve ilginizi eken D N detaylar hakkında T M bilgiler. Gökberk Yıldırım ve Cemre Arda, son yıllarda hem ekranlarda hem de sosyal medyada S K S K birlikte görülüyor. Özellikle geçtiğimiz sezon ift, ilişkilerini A K A ortaya koyma ve hayranlarından B Y K destek A L M T. Ancak iftin evlilik yolunda somut adımlar atma karar magazin basınında B Y K merak uyandırdı. Özellikle son aylarda Gökberk'in ailesi ile Cemre Arda ne ailesinin bir araya gelerek D N hazırlıklarına bağlı haberleri gündeme gelmedi. Ancak henüz resmi bir açıklama veya detaylı bilgi paylaşılmadı. Son olarak iftin D N davetiyeleri bir K G N N C sosyal medyada ve bas magazin kaynaklarında paylaşıldı. Davetiyeler sade ama kabir tasarıma sahip. Gökberk ve Cemre'nin isimleri zarif bir hatla yazılmış olsa da D N tarihi ve mekan bilgileri de A K A belirtilmi. Davetiye metnine göre D N, bu yaz ne en iddialı organizasyonlarından biri olacak. Tarih olarak on beş Ağustos iki bin yirmi beş seyilirken, D N mekan olarak İstanbul Boğazı'na bakan bir alanda bulunan zel ve L K S bir mekan seyildi. İftin yak ne evresinden edinilen bilgiye göre D N davetiyeleri sadece aile ve yak ne dostlarına gönderildi. Magazin basınına sızan listelere göre, davete oyunculuk ve sanat dünyasından da Oksay'da N L isim katılıyor. Gökberk Yıldırım'ın en yakın dostlar arasında yer alan bazı oyuncular D N incesi sürpriz ve beklenmedik partiler düzenlemeye hazırlanıyor. Cemre Arda ne oyuncu arkadaşlar da D N planlamasına katkıda bulunmak için hummalı bir şekilde alıyor. D N planlaması ne yapan firma bu zel gece için eşsiz bir konsept hazırlıyor. Misafirlerine unutulmaz bir akşam yaratmak isteyen iftin klasik D N standartlar N N D nakaca seyileniyor. Dekorasyonunda beyaz ve pastel tonlar ne hakim olduğu mekan.
Boğaz eşsiz manzaras ile birleşerek konuklara masals bir akam yaratacak. İftin M Z iki tercihleri ise geleneksel ve modern öğeleri bir araya getiren zel bir repertuvardan olacak. Gecenin ne kan etkinlikleri arasında N L bir orkestra ve eğitli sürpriz M Z iki performanslar yer alacak. D N davetiyelerinin ortaya kımas N N ardından.